Hepinize selamlar. Bugün sizlerle Xiaomi'nin Robot Vacuum H kırk modelini inceleyeceğiz. Bu ürün fiyatına göre gerçekten güzel özellikler sunuyor. Fakat ben ürünü daha denemedim. Bir hafta boyunca bu ürünü deneyimleyeceğim. Daha sonrasında da sizlere düşüncelerimi anlatacağım. Fakat öncesinde gelin sizle beraber kutunun açılımını yapalım. Bu arada şimdiden sesim için kusura bakmayın. Birazcık hastayım. Burunlarım tıkalı. Sesim birazcık garip geliyor olabilir. Ürünün kağıt üzerinde fiyatına göre verdiği özellikler gerçekten çok iyi diyebilirim. Fakat bunları deneyimlemeden size aktarmak istemedim. O yüzden ürünü bir hafta boyunca deneyimleyeceğim. Daha sonrasında da buraya gelip size özelliklerini anlatıp yorumlayacağım. Videoyu atlamadan izlerseniz bu ürün hakkında iyi veya kötü ne özellik varsa öğreneceksiniz. Eğer ürünü satın almak isterseniz aşağıda güvenli bir link var. Oradan ulaşabilirsiniz. Hadi gelin kutumuzu açalım. Ürünün ön kısmı bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi modeli yazıyor. Daha sonrasında burada ise on bin paskallık bir çekiş gücü olduğunu, dört litrelik bir su haznesi olduğu, lazer akıllı navigasyon sistemi olduğu, değişik fırçalara sahip olduğunu, iki in bir vakum sistemi ile mopping yani paspas yapabilme özelliğine sahip olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ürünün zaten detaylı incelemesini yapacağız. Bunlara geçeriz. Kutunun yan tarafına baktığımızda ise burada birçok özelliği görüyorsunuz işte. LiDAR sensörü var. Bununla birlikte detaylı haritalandırma yapabiliyor. İşte birçok engeli tanıyabiliyor. Ürünün yan kısmı bu şekilde. Bu detaylara ürünü inceledikten sonra gireceğim. Çünkü hepsini tek tek test edeceğim. Arka kısmını da size göstermek istiyorum. Şu şekilde diğer yüzüyle aynı aslında. Ürünün kutu kısmı bu şekilde. Şöyle bir alalım. Şu şekilde yandan bir girelim bakalım. Kutuyu açtığımızda ilk önce iki tane farklı fırça başlığı bizi karşılıyor. Birincisi şu şekilde, en çok kullanılan. Diğeri ise şu şekilde. Bu kısımda istasyona bağlayacağınız güç kablonuz bulunuyor. Hemen onu da göstereyim. Xiaomi'nin gerçekten ürün ve malzeme kalitesini çok beğeniyorum. Bakın zaten prizi bile korumak için buralarına güzel bir başlık takmışlar. Gerçekten kaliteli ve güzel malzemeden üretiliyorlar. Kablonun hissiyatı, kalınlığı gayet yeterli. Hatta tasarım olarak da ben çok beğendim. Şu kısımlar genelde siyah oluyor ama bunda beyaz böyle bütünlüğe sağlamış. Xiaomi tasarıma özen gösteriyor diyebilirim. Daha sonrasında burada kısa bir kullanım kılavuzu gibi bir şey çıkıyor. Bunu atabiliriz. Heh, şuradan tutamaçlar yapmışlar arkadaşlar. Oradan rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Burada muhtemelen mopumuz var. Hemen açalım. Arkadaşlar bu böyle yan taraftan çıkıyormuş. Bir adet şu şekilde paspasımız çıkıyor. Bu aynı zamanda su haznesi. Arkasında bulunan şu kısımdan içerisine suyu dolduruyorsunuz. Daha sonrasında sulu bir şekilde paspas atıyor. Bu cihazda en sevdiğim özelliklerden biri bu oldu diyebilirim. Bu fiyat skalasında gerçekten paspas atan kaliteli bir robot süpürge bulmak zor. Burası bu şekildeydi. Daha sonrasında burada muhtemelen istasyonumuz var. Şu anda ilk önce onu çıkartacağım.
Bembeyaz olduğu için patlıyor olabilir. Şu şekilde bir istasyonumuz var. Robot süpürgemiz ise bu kısımdan boşaltmayı yapıyor ve buradan da şarj ve elektrik ünitesinden ihtiyaçlarını karşılıyor. İstasyonun üst kısmına gelecek olursak şu şekilde açtığınızda bakın burası tamamen ayrılıyor. Burada üç veya dört ay evinizin, ortamınızın kirliliğine bağlı olarak değişecek şekilde bir toz hazneniz bulunuyor. İstasyonlu olması gerçekten çok önemli. Bu tarz robot süpürgelerde bu istasyon varsa neredeyse üç dört ay boyunca hiçbir şekilde uğraşmadan evinizin temizliğini yapmış oluyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bir girip çıkma kolu var. Çok basit bir şekilde buraya geçirip yolunuza devam ediyorsunuz. Gayet güzel. Burası bu şekilde. Bunu kapatıyorum. Arka kısmında ise, şu kısımda ise gördüğünüz gibi güç bağlantımız bulunuyor. Alt kısmı ise böyle bir kaydırmaz kauçuk bir yapıya sahip. Bu nedir? Bunun ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Bu şekilde şurada bir yapı daha var. Buraya da eğer kablonuz uzun gelirse buraya böyle bir toparlama için alan yapmışlar. Gerçekten güzel düşünülmüş. Şunu yana koyalım. Gelelim asıl olaya. Şimdi burada kimsenin okumadığı kullanma kılavuzu var. Ama gerçekten ben bazı ürünlerde bunu okudum arkadaşlar. Şaşırabilirsiniz ama
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
bunun içerisinden güzel, değerli bilgiler edindiğim oldu. Fakat tabii ki de hepsini okumanıza gerek yok. Birçok dilde yazıldığı için kalın oluyor. Normalde gördüğünüz gibi seksen iki sayfadan doksan ikinci sayfaya kadar on sayfalık bir kullanım kılavuzu var. Böyle kalın olması sizi korkutmasın. Ee, bunu okursanız detaylı bir şekilde birçok bilgi edinirsiniz. Fakat okumak istemiyorsanız zaten bu videoyu izliyorsunuz. O yüzden ben devam edeceğim. İçerisinde başka bir bölme yok. Muhtemelen burada da, muhtemelen, muhtemelen değil.
İz, anladın mı? Porat, bilmem ne, anladın mı?
Robot süpürge de burada. Çünkü başka bir şey kalmadı. Ee, kutunun yapısı çok korunaklı. Onu söyleyeyim. Yani sipariş verecekseniz zaten bu ürün de bana kargo ile geldi. Güvenli bir şekilde size ulaşır. Bunu söyleyebilirim. Kutunun içerisinde başka bir şey yok. Kutunun içerisinden aşırı bir parça çıkmıyor. Zaten montajı ve kurulumu gayet kolay. Uygulamadan yapıyorsunuz her şeyi. Şimdi hemen süpürgemizi çıkartalım. Ürünümüzün üst kısmı bu şekilde. En üst tarafta gördüğünüz turuncu kısımda lidar sensörler, ön tarafta da normal sensörler bulunuyor. Alt kısmına gelecek olursak turuncu özel kauçuk yapısı sayesinde bütün çekim işlemlerini bu kısımdan yapıyor ve saçları özellikle ayırıyor ve bunu deneyeceğim. Çünkü bu aslında çok önemli. Kıllar hazneye biriktiğinde tıkanma yapabiliyor fakat fırça yapısı sayesinde bunun önüne geçmişler. Gördüğünüz gibi şu ayaklar amortisörlü, şu, şu şekilde. yirmi milimetreye kadar da engel aşabiliyor. Dayanıklılığı da şurada, şimdi bakın bu taraflar gördüğünüz gibi güvenlik amacıyla şuralara bir kauçuk yerleştirilmiş. Bunları çıkartıyorsunuz. Kullanıma başlamadan önce muhakkak dikkat edin. Şunları çıkartın yoksa koruma yapmayabilir. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki sistem sayesinde bir yere çarptığında kendisini otomatik olarak düzeltiyor. Tekerleklerin yapısı, malzeme kalitesi falan gerçekten güzel. Xiaomi bu konuda kendisini Çok geliştirdi demeyeceğim. En başından beri gerçekten tasarım ve malzeme kalitesi olarak güzel ürünler ürettiğini söyleyebilirim. Şurada gördüğünüz gibi bir açma kapama butonu var. Burada da muhtemelen menüye giriş butonu var. Bu kısımda ise şarj istasyonu ile bağlantı kuracağı bölümleri görüyorsunuz. Daha sonrasında şu anda sadece bir mopumuzu takmak kaldı. Onun takımı da çok basit. Bakın burada yanda iki tane düğme var. Zaten bunu başka türlü takamazsınız. O yüzden şu şekilde bakın. Şunlara bastığınızda heh. Evet. Bakın bu şekilde geçiyor. Çıkartma işlemlerini ise buraya basıp şöyle ittirdiğinizde direkt kendini salıyor. Hatta o kadar rahat yerleşti ki ben takılıp takılmadığını şey yapamadım, hissedemedim ama bayağı iyiymiş yani. Tık diye oturuyor böyle. Bu sünger buradan cırt cırtlı olarak çıkıyor, takılıyor. Xiaomi'nin yedek parçaları gerçekten uygun fiyatlı. Bu kirlendiğinde isterseniz temizleyebilir, dilerseniz yenisini de alabilirsiniz. Ürün bu şekilde. Ön tarafında da bir tane yönlendirme için tekerlek bulunuyor. Gayet akıcı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Bu kısımda gördüğünüz gibi fırçanızı takabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde bastırdığınızda takıyorsunuz. Daha sonrasında çıkartmak isterseniz Allah. Birazcık güç uygulamanız gerekiyor herhal. Neyse, çıkartamadım. Şimdi kırmak istemiyorum <laughs> denemeden. Buna bakacağım. Ee, ama bu şekilde fırçayı da buraya takıyorsunuz. Şimdi ben ürünü yaklaşık bir, bir buçuk hafta boyunca evimde deneyimleyeceğim. Uygulamasını kullanacağım. Avantajları ne, dezavantajları ne, gördüğüm neler var, eksiği var mı yok mu, bunların hepsini deneyimleyeceğim. Daha sonrasında da sizinle paylaşacağım. Bu arada evde de birçok test yapacağım bu alete. Yani işte yere kıl atacağım, ondan sonra yere toz dökeceğim, farklı materyallerde bir şeyler dökeceğim, önüne engeller koyacağım. Bunları nasıl geçiyor, bunları size hepsini detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. O yüzden ben şimdiden eve geçiyorum, testlerime başlıyorum. Evet, cihazı eve kurduk. İlk önce cihazın uygulamasını indiriyorsunuz. App Store ve Android Store'da bulabilirsiniz. Mi Home olarak geçiyor. Uygulamayı indirdikten sonra evin hızlı bir haritalamasını yapmanız gerekiyor. Bu yaklaşık on ile on beş dakika sürüyor. Birazdan size onu da göstereceğim. Şu anda programı kurduğum için hemen hızlıca bir programın içerisine girip kısaca programdan bahsedeceğim. Çok fazla detaylı bir program değil fakat işinize yarayacak birçok şeyi içeriye koymuşlar. Xiaomi Home uygulamamıza girdikten sonra ben tabii ki burada robotu tanıtmıştım. O yüzden burada robotu görüyoruz. Üzerine tıkladığımda bizi ana menü karşılıyor. Bakın gördüğünüz gibi daha öncesinde odamı taratmıştım ve tüm odanın bize kuş bakışı bir haritasını veriyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bakın sol altta istasyon diyor. Buna tıkladığınızda toz al sekmesi var. Buna bastığınızda robotun içerisindeki tozları kendisi haznesine alıyor. Hemen bir denemesini yapalım. İlk önce bir uyarı veriyor. Daha sonrasında
A few moments later.
Yaklaşık yirmi yirmi beş saniyelik bir süre içerisinde cihazın içerisindeki tüm tozları haznesine çekiyor. Daha sonrasında burada ayarlar kısmına geldiğinizde bakın toz alma diyor. Buna tıkladığınızda bunun toz alma sıklığını değiştirebiliyorsunuz. Burada bir kez, iki kez, üç kez gibi seçenekler var. Bir kezi seçmek yeterli. Burada dikkat etmeniz gereken şey otomatik toz alma. Genel bir temizlik yaptıktan sonra cihazın kendisi otomatik bir şekilde hazneye girdiğinde bütün tozu içeriye çekiyor. Hemen geri gelelim. Alt kısımda gördüğünüz gibi alan var. Buraya tıkladığınızda seçtiğiniz odaları veya seçtiğiniz özel bir alanı temizlemesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela diyelim odaya tıkladık. Bakın burada oda bir ve oda iki olarak ayırmış. Dilerseniz bunu manuel olarak oda bir, oda iki, oda üç olarak ayırabiliyorsunuz. Ben şu an buradan geri geleceğim. Alan kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi bu kısımda özel alan diyor. Bunu seçtiğiniz an size şu şekilde bir kare veriyor. Bunu bu kısımdan basıp sağ alt kısımdan bu şekilde büyütüp küçültebiliyorsunuz. Direkt olayı üstüne bastığınızda ise sağ sol olarak oynatabiliyorsunuz. Mesela diyelim ben şu kısmı yaptıracağım. Burayı seçtikten sonra bitti diyorum. Daha sonrasında temizliği başlat dediğimde sadece seçtiğim alanı temizlemek üzere cihaz çalışıyor. Şu an temizliği başlatmayacağım. Gelelim tüm ev olarak değiştirdim bu kısmı. Yan kısmında modlar var. Burada birçok mod bizi karşılıyor. Mesela süpürme modu. Burada sadece içeriye tozları alıyor. Süpürme ve paspaslama modu var. Süpürdükten sonra arkasında bulunan mopla paspas atıyor. Bir yanındaki mod ise paspaslamadan önce süpürme. İlk önce süpürme işlemini yapıyor. Daha sonrasında ise bir paspaslama işlemi yapıyor. Bunu kullanabilirsiniz fakat bunun süresi daha uzun. Dilerseniz de sadece paspaslamayı seçebilirsiniz. Ben süpürme ve paspaslamayı seçiyorum. Alt sekmesinde ise emiş kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sessiz mod var. Bunu seçtiğinizde emiş gücü en alt moda geliyor fakat cihaz çok sessiz bir şekilde çalışıyor. Standart mod var, güçlü mod var, bir de turbo mod var. Turbo modda gerçekten çok ses çıkartıyor diyebilirim. Ee, ev içerisinde sizi rahatsız edebilir çünkü burası yaklaşık elli metrekare bir alan. Paspaslama ve süpürme işlemi yaklaşık otuz dakika kadar sürdü ve on beşinci dakikadan sonra hafiften rahatsız etmeye başlıyor. Bunu standart moda alırsanız emiş gücü daha çok azalıyor fakat rahatsız etmeden siz evdeyken bile temizliğini yapabilir. Ama dışarı çıktığınızda turbo modu almanızı öneririm. Dip köşe çok güzel temizlik yapıyor. Alt kısımda da su için akış kısmını buluyorsunuz. Giriş, orta ve fazla olacak şekilde üç kademesi var. Ben üçünü de denedim. Paspaslama kısmında size yüksek su çıkışını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu ayarları seçtikten sonra onayla diyorsunuz. Daha sonrasında bir yan tarafa geldiğinizde gördüğünüz gibi kısa yollar var. Bu kısımda ise genel ayarlar, düşük sesli temizlik. Bakın burada altında diyor toz otomatik olarak boşaltılmaz. Yani temizliği yaptıktan sonra hazneye girdiğinde otomatik olarak içerideki tozları Haznesine almıyor. Ayrıntılı temizliğe bastığınızda ise detaylı bir şekilde tüm temizliği yapıyor. Fakat biz bunu genel ayarlarda kullanacağız. Daha sonrasında uygulama bu kadar. Gerçekten basit. Şurada sağ üstte üç nokta var. Ona tıkladığımızda bakın burada bizi temizlik geçmişi karşılıyor. Daha öncesinde sıfır sekiz saatlik bir temizlik yapmışız. Toplamda yirmi dokuz metrekarelik bir alanı temizlemiş. Toplam süre iki yazmış. Bu sanırım saat. Ee, fakat çok fazla kullanmadığımız için burada aşırı bir metrik birikmemiş. Aşağıya geldiğimizde bakın rahatsız etme dönemi var. Saat yirmi iki ile sekiz arasında burada söylediği gibi temizlik robotu ses seviyesini düşürür ve göstergeleri kapatır. Toz otomatik olarak boşaltılmayacaktır. Planlanmış temizlik işlemi geçersiz olacaktır. Rahatsız etme döneminden sonra temizlik robotu temizlik görevine kaldığı yerden devam eder. Yani buradaki saatler arasında hiçbir şekilde temizlik yapmıyor. Geri geldiğimizde bakın burada planlanmış temizlik var. Siz diyelim mesela sabah sekizde evden çıkıyorsunuz. Robot süpürgenin de dokuzda işe başlayıp tamamen bir evi süpürmesini istiyorsunuz. Buraya girip saatinizi oluşturduktan sonra robot süpürge belirlediğiniz günde ve saatte otomatik olarak çalışıyor. Buradan birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada temizlik modunu da seçebiliyorsunuz. Evde olmadığınız için turbo modu seçebilirsiniz. Süpürge ve paspaslamayı seçebilirsiniz. Su çıkışını ise en güçlüye getirmenizi öneririm. Onayla dedikten sonra tekrarla kısmından da bakın buradan günlük, pazartesi, cuma, cumartesi, pazar, özel kısmından da tüm günleri seçebilirsiniz. Baş, temizliğin başlatma zamanını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir özellik. Her gün manuel başlatmaktansa otomatik olarak sabahleyin bir saatte evden siz çıktığınızda temizliğinizi yapmış olur. Geri geldiğimizde ise sarf malzemeleri yönetin diyor. Burada size fırçaların, paspasın, filtrenin durumunu gösteriyor. Çünkü bunları kullandıkça temizlemek zorundasınız. Yoksa görevini yerine getiremez. O yüzden burada bakın kapasiteyi görebiliyoruz. Paspas pedi mesela yüzde doksan dokuza düşmüş. Tek kullanımlık torba yüzde doksan üçe düşmüş. Yani paspası bayağı bir kullandık. Çünkü ilk çekimde kahve temizlettirdim. Kahve temizleyince hatta paspasın çıkış yaptığı yerler falan da böyle bir kahve oldu doğal olarak. Onları bir temizlemek gerekiyor. Şöyle bir dezavantajı da var. Yerde kahve gibi bir şey varsa ve paspas attıysa bu her tarafa yayılıyor. Özellikle tekerleklerine falan bayağı yayılıyor. Eğer böyle bir kiri paspaslamasını istiyorsanız su çıkışını muhakkak düşük tutun. Çünkü çok tuttuğunuzda çamur oluyor ve o tekerleklere bulaştığında her tarafı bulaştırmaya başlıyor. İstasyon ayarlarına geldiğimizde az önce de gösterdiğim gibi toz alma kısmı burada. Muhakkak sizde bu ayar kapalıysa açın, temizliği devam ettirme. Bu ayar ise etkinleştirildiğinde temizleme sırasında pil düzeyi düşük olduğunda otomatik olarak şarj olur ve yeterince şarj edildikten sonra temizlenmemiş alanları temizlemeye başlar. Yani diyelim cihazın tam temizlik anında şarjı bayağı azaldı. Akıllı bir şekilde geliyor istasyona, kendini şarj ediyor. Sonrasında kaldığı yerden başlıyor. Bunu muhakkak açık tutun. Bakın burada altta daha fazla işlev diyor. Bunu açtığınızda ise burada bir çocuk kilidi var.
Temizlik robotunun kazara çalıştırılmasını önlemek için temizlik robotu sabit olduğunda tüm düğmeler kilitlenir. Temizlik robotu hareket ederken herhangi bir düğmeye basıp duraklatabilirsiniz. Genellikle bu evinde hayvan besleyen veya çocukları olan insanlar için açık tutulmalı. Çünkü ansızın bir çocuk oraya bastığında robotun kendi kendine çalışmasını önlüyor. Uzaktan kumanda. Uzaktan kumanda olduğunu bilmiyordum. Bunu okudum arkadaşlar. Şaşırabilirsiniz ama cihazı herhalde bakıyorum. Vallahi kendi kendine olduğu yerde hareket ettiriyormuşuz. Bu özelliğini bilmiyordum. Birazcık gecikme var ama fena değil. Cihaza birden fazla harita oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde bu cihazı hem evinizde, daha sonrasında taşıdığınızda hem de ofisinizde kullanabilirsiniz. Buradan harita listesini görebiliyorsunuz ve buradan yeni harita oluştur dediğinizde ise yeni harita oluşturabiliyorsunuz. Geri geldiğimde ise burada cihazın adını değiştirebiliyorsunuz. Konum yönetimine tıkladığımda ise bizde sadece bir oturma odası olduğu için şu an oturma odası olarak gösteriyor. Buradan da cihazın konumunu yönlendirebiliyorsunuz. Bir diğer özellik ise şuradaki tuşa bastığımızda gördüğünüz gibi burada düzenle var. Buraya tıkladığınızda odayı düzenleyebiliyorsunuz veya cihazın girmesini istemediğiniz sınırlandırılmış alanlar yapabiliyorsunuz. Veya herhangi bir mobilya tanımlayabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki burada mesela masa var, burada sandalye var gibi. E, zemin malzemesini düzenleyebiliyorsunuz. Buraya girdiğimizde mesela karo zemin, dikey zemin gibi alanları seçebiliyorsunuz ve en iyisi halının olduğu alanları belirleyebiliyorsunuz. Halı demişken özellikle ağır ve kalın bir halınız varsa hiç problem yaşamazsınız. Engelleri yirmi milimetreye kadar aşabiliyor. Fakat birazcık böyle ince bir kiliminiz varsa e, aletin emiş gücü gerçekten çok fazla olduğundan halı bir anda <laughs> cihaza yapışıyor ve birazcık kilitlenme durumu olabiliyor. Ben bunu yaşadım, o yüzden sizi de uyarayım. Ya bunun için ne yapabilirsiniz? Cihazı orta güçte çalıştırabilirsiniz veya yerdeki halılarınızı bir arkasına çift taraflı bantla yere sabitleyebilirsiniz. Bunu çok yaşamadım fakat yaşadığım bir durum oldu. Genel anlamıyla, genel hatlarıyla cihaz gerçekten engelleri fena aşmıyor diyebilirim. Takıldığı yerler muhakkak oluyor ama nispeten bütün evi sorunsuz bir şekilde hallettiğini söyleyebilirim. Bir de bu aleti kullanırken özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden biri ise yerde çorap ve benzeri böyle aletin içerisine çekebileceği şeylerin olmaması gerekiyor. Çünkü direkt olarak haznesini alıyor ve tıkanıyor. Cihaz genel anlamıyla bu şekildeydi. Ben cihazı beğendiğimi söyleyebilirim. Fiyat performans gerçekten olabilir. Dip köşe aşırı temizlik yapıyor mu bunu bilmiyorum gerçekten. Ama günü kurtarır, onu söyleyeyim. Muhakkak sizin de bir el atmanız gerekir. Fakat bu el atma süreci, diyelim bu cihaz varsa evinizde iki haftada bir, üç haftada bir olabilir.
Eğer bu cihaz yoksa muhakkak zaten haftada bir genel dip köşe temizlik yapmanız gerekiyor evinizde. Toz ve bakteriler birikiyor çünkü. Eğer bu cihazı alırsanız bunu yaklaşık iki ve üç haftaya kadar çıkartabilirsiniz diye söyleyebilirim. Evin büyüklüğü ve kullanımına bağlı olarak bu süreler değişkenlik gösterebilir. O da size bağlı. Ürünün linki aşağıda, oradan ulaşıp satın alma işlemini yapabilirsiniz. Genel hatlarıyla ürünü beğendim. Güzel, fiyat performans olarak benden iyi bir değerleme aldı. Birazcık daha deneyimledikten sonra aşağıya yorumlara detaylı bir açıklama yazarım. Dezavantaj olarak gördüğüm şeyler olursa da onları da belirtirim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer cihaz hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.